Yeah, it's that Z Super No Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z Super No Shima flow. Yeah, yeah, yeah.
Herkese yeni videomdan merhaba arkadaşlar, ben Hamza, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan Bedwars oynuyoruz. Bedwars'ın dokuzuncu bölümünde karşınızdayım. Yan takım gri abi. Hemen fırınımıza gidelim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar ee, benim için kaç like atın biliyor musunuz? sekiz like atın bu video. sekiz like atın, beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Hemen yan takıma rushlayalım abi. Hiç demet yemek istemiyorum. O yüzden buradan gideceğim. Ne yapıyorsun kanka? Dur, bedeni kırmış gibi yapayım. otuz bir like. Kanka çok o ya. <laughs> Çok o like. otuz bir çok fazla. Elendi mi lan? Elenmiş, ben de bekliyorum adam gelecek diye. Bir tane elma alalım. Şu elmasa gidelim abi.
Senin kafanı
Olsun, düştük abi, hiç sıkıntı yok. Şöyle. Ver abicim, ben setimi alayım. Malzemeleri atayım şuraya. Keskinlik basayım başlangıç olarak, çünkü çok önemli keskinlik şu an. Maviyi kırıp elemek istiyorum neyse. Böyle M V I P'leri böyle ne bileyim bana çok güçlü geliyorlar.
Tabii efendim.
Setim değil mi ben abi? Çok güzel.
Ay düşüyordum ha. Maviyi kırdım.
Oha, ne diyor?
Şöyle gidelim hemen diğer elmasa da. Kanka maviyi eleyin ya ne olur. Yoksa ben eleyeceğim. Güzel abi, koruma ikide olduk. Umarım maçımızı kazanırız arkadaşlar. Ben midi de oynayacağım. Mid dolu mu ya? Midi biri toplamış. Midi mor toplamış.
Öyleymiş, tamam.
Okey, ben mora gideceğim o zaman.
Anam çok korktum bir an.
Evet arkadaşlar. Evet, bu maçımızı da güzel bir şekilde kazandık. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Bay bay.
Double cup, bitch, I'm pouring holy nuts.
Oh my God, Lonnie.
I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup, it got.